Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm değerli dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Abone olup yorum ve beğeniler yaparsanız çok mutlu olurum. Bugünkü dersimiz Meddi Tabii. Artık biliyorsunuz harekeleri ve Kur'an-ı Kerim'i okuyacak şekilde harflerin mahreçlerini ve kurallarını öğrenmiş olduk. Artık tecvid kaidelerine geçiyoruz. Bu dersimizde de Meddi Tabii'yi işleyeceğiz. Meddi Tabii, met harfinden sonra met sebebi gelmezse Meddi Tabii olur. Biliyorsunuz daha önceki derslerimizde met harflerini işlemiştik. Bunlar elif, y ve vav harfleriydi. Elif, vav ve y'den sonra met sebebi gelmezse diyor. Yani met sebebi dediğimizde arkadaşlar şurada gördüğümüz hemze ve sükundur. Hemze aslında harekeli elif demek. Sükun da biliyorsunuz cezm, yani sakin okumak anlamına geliyor. Burada kuralımızı şu şekilde okuyoruz. Met harfi uzatan harftir. Önceki harfin bir elif miktarı uzatılarak okunmasını sağlar. Met harfleri 3 tanedir demiştik. Vav, kendinden önceki ince harfi U, Ü arası bir sesle, kalın harfi I sesiyle uzatır. Y, kendinden önceki ince harfi İ sesiyle, kalın harfi I, İ sesi arasında bir sesle uzatır. Ve elif kendinden önceki ince harfi E ve A arasında bir sesle, kalın harfi E sesiyle uzatır demiştik. Bu harflerin uzatılabilmesi için de şu kurallar geçerlidir. Kendileri sakin, yani hareketsiz olmalıdır ve vav'dan önceki harfin harekesi ötre, y'den önceki harfin harekesi esre, eliften önceki harfin harekesi de üstün olmalıdır. Biliyorsunuz bir elif miktarı da hareke uzunluğunun 2 katıdır. Bir parmak kaldırılıncaya kadar geçen zamandır. Bir elif miktarı okumak bu şekilde oluyor. Burada görmüş olduğunuz qîle kelimesinde kaf harfini altındaki aslında asar vardı. Yani gözükmeyen bir met harfi demiştik. Yanında hemen Y harfinin hareketsiz olarak geldiğini görüyoruz. Met harfi hareketsiz olarak gelmiş ve kendinden sonra ne gelmiş arkadaşlar? Harekeli bir lam harfi gelmiş. Yani hemze veya cezim harekeli bir harf olmadığından burada meddi tabi yapıyoruz ve bir elif miktarı kaf harfini çekerek okuyoruz. Kıyle, kıyle. İkinci örneğimizde gördüğünüz gibi yaku derken kaf harfinden sonra hareketsiz bir vav harfi gelmiş ve harfi med olarak biz bunu okuyoruz. Kendinde harfi medden sonra da sebebi medden bir şey bulunmadığından dolayı burayı bir elif miktarı çekerek okuyoruz. Yekulu, yekulu ve aslında lam harfine de meddi tabi olarak okuyacağız. Çünkü nedendir? Hareketsiz vav harfinden yani med harfinden sonra harekeli bir nun harfi gelmiş. Sebebi medden sayılmadığı için burayı da bir elif miktarı çekerek okuyoruz. Yekulune, yekulune. Üçüncü örneğimizde gördüğünüz gibi met harfinden sonra sebebi medden ne demiştik? Hemze ya da sükun yani cezim gelmesi gerekiyor. Onlar gelmezse bir elif miktarı çekerek okuyoruz ve bu kurala da meddi tabi diyoruz. Kale, kale. Derslerimizin devam edebilmesi için kanalıma abone olarak yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Meddi tabi kuralı bu şekildeydi. İnşallah önümüzdeki derslerde de diğer tecvid kurallarını işleyeceğiz. Unutmayalım, met harfinden yani elif, vav ve y'den sonra sebebi medden bir şey bulunmazsa meddi tabi oluyordu. Sebebi meddimiz iki taneydi. Birincisi hemze yani harekeli elif demiştik. İkincisi de sükun yani cezimli yani sakin okunan harf deniyordu. Eğer harfi medden sonra hemze ya da sükun yoksa meddi tabi vardır. Bir elif miktarı okunur.